Hocam Nihal Hanım'ı yönlendirdim yanınıza.
Buyurun. Hoş geldin Nihal.
Hoş bulduk.
Otursana. Nasılsın? Kolun nasıl?
Aynı. Kolum hala uyuşuk. His yok. Onun dışında ben de aynıyım.
Yani senin de hislerin donuk. Bakalım buzları ne zaman çözebileceğiz? Anladım. Nasıl geçti bu haftan? Evde durumlar nasıl?
Bakın o aynı değil işte. Evde önemli bir değişiklik var. Vahit Bey, kayınpederim artık bizimle.
Öyle mi?
Öyle. Otelden aldı onu Zafer. İçi rahat etmedi orada tek başına kalmasını. Bir süre bizimle kalacak.
Sen ne hissediyorsun bu konuda?
İyi oldu tabii. Yani yalnız kalmasını ben de istemem. Zafer'in aklı zaten sürekli babasında doğal olarak. Evde en azından gözü üzerinde oluyor, daha çok ilgilenebiliyor. Zafer'in içi rahat edince ben de rahat oluyorum.
Zafer'in ilgisi babasıyla eşi arasında bölünmüş belli ki. Bu da Nihal'in pek hoşuna gitmemiş olsa gerek. Acaba kolu o yüzden mi hala iyileşmedi? Peki, geçen hafta kaldığımız yerden devam edelim mi? Ne dersin?
Olur, edelim. Zaten Zafer gelmeden önce sıkı sıkı tembih etti. Doktor hanıma her şeyi anlat, onunla her şeyi paylaş diye. Geldiğimize değsin istiyor.
Nihal, sen neyi nereye kadar anlatmak istersen benim kabulüm. Daha önce de söylemiştim sana. Bu odada sen nasıl istersen öyle olur. Burada kararları sen verirsin.
Hadi başlayalım.
Geçen sefer Zafer Bey'i ilk gördüğün anda kalmıştık.
Aa, evet. Bize ilk geldiği günde değil mi? Ne kadar, ne kadar heyecanlanmıştım. O kapıdan içeriye girdiğinde anlatamam. Bugün gibi hatırlıyorum biliyor musunuz? Tüylerim diken diken olmuştu. Orkide getirmişti bana. Çok severim orkideleri o günden beri. Bana Zafer'i ilk gördüğümde hissettiğimi hatırlatırlar.
Ne hissettin tam olarak?
Aa, <laughs> Sevinç. Yani nasıl anlatsam bilmiyorum. Hani ilk görüşte aşk mı, etkilenme mi? Ben adı ne tam olarak bilmiyorum gerçekten ama böyle içime dolan katıksız bir sevinç duygusuydu ve çok güzeldi. Öyle bir duyguyu şimdiye kadar hiç hissetmemiştim. Böyle ayaklarım <laughs> yerden kesilmişti.
Nasıl da aşık olmuş Zafer'e. Hala da öyle. Anlatırken bile içi titriyor. Hiç tanımadığın biri seni görmeye gelmiş ve sen de bir genç kız olarak onu beğenebilirsin de beğenmeyebilirsin de. Ama benim anladığım, ailen uygun görürse belki de sana hiç sormadan bu evliliği onaylayacaktı. Doğru mu anlamışım?
Doğru sayılır. Ama biliyorsunuz bütün ümitlerini bana bağlamışlardı. Onları içine düştükleri bataklıktan bir tek ben çıkarabilirdim. Zaten onun için de kendileri aç kalsa bile beni giyinip kuşandırmaya çalıştılar hep.
Zor bir sorumluluk. Ne hissederdin o zamanlar?
Ben bir vitrin mankeni gibiydim. Canı da yok, ruhu da yok. Zaten ona bir şey soran da yok.
Eskiden Anadolu'da kızları başlık parasına satarlardı. Kızı sattım tabirini duymuşluğum var. Hala başlık parası alan aileler var galiba. Bu kızın durumu da pek farklı değil. Kızım beğenecek mi, mutlu olacak mı filan diye düşünen de yok.
Aklınızdan geçenleri keşke bana da söyleseniz.
Olur, söylerim. Ama senin bir tahminin var mı?
Aile kendi derdinde, kızı düşünen yok demişsinizdir.
Nihal, sen zeki bir kadınsın. Evet, doğru. Buna benzer şeyler düşündüm.
Biraz da acıdınız halime, değil mi?
Yo, acımak değil de anlamak diyelim. Bir genç kız için pek de kolay değil yaşadıkların.
Ay. Hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Tanıştırayım. Zafer Karahanoğlu, Ömer Bey, Sevim Hanım.
Çok memnun oldum.
Biz de. Ya ne kadar güzel çiçekler.
Buyurun.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
İsterseniz içeri geçelim. Ömer Bey, ben de şunları takdim edeyim. Sağ olun Deniz, al şunu. Buyurun, buyurun.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Niye zahmet ettiniz? Ne gerek var? Buyurun.
Estağfurullah, ne demek?
Nihal, gelsene kızım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu güzel kızın adı da Nihal.
Çok memnun oldum Nihal Hanım.
Ben de memnun oldum.
Sevim Hanım, nasılsınız görüşmeyeli?
Vallahi nasıl olsun işte bildiğiniz gibi. Siz de iyisiniz inşallah.
Biz de bildiğiniz gibi iş güç yoğunluk.
Zafer Bey, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Zafer benim çocukluk arkadaşımdır. Uzun yıllardır Almanya'daydı. Çok büyük ünlü bir otomobil firmasında müdürdü.
Ne güzel, ne güzel.
Almanya'ya dönüş ne zaman? Var mı öyle bir plan?
Yok efendim, düşünmüyorum. Almanya defteri benim için artık tamamen kapandı.
Zaten yeter artık bu kadar Almanya. Zafer artık memleketine hayırlı işler yapmak üzere kesin dönüş yaptı. Bundan sonrası da güzel bir yuva, çoluk çocuğa karışmak. Değil mi Zafer?
Bakalım. Kısmet.
Tabii, tabii. Her şeyin hayırlısı. Ne içersiniz?
Ben bir kahve alırım zahmet olmazsa.
Ben de.
Nihal, hadi kızım.
Nasıl alırdınız kahvenizi?
Sade lütfen.
Benimki de.
Ben de Nihal'e yardımcı olayım. Siz erkek erkeğe konuşun.
Zafer Beyciğim şu an ne işle iştigal ediyorsunuz?
İşletmeciyim efendim. Şirket işleriyle uğraşıyorum.
İyi, iyi.
İşte bırak, bırak, bırak. Ben yaparım. Bırak. Kızım, şu saçını başını düzelt. Ya bu adamın hiç ana babası yok mu? Ben anlamadım ki. Bu ne biçim görücüye gelmek böyle? Kız, sana diyor.
Nereden bileyim anne, ben bilmiyorum.
Bana bak. Sen çok mu beğendin bu adamı?
Ya tamam anne.
Tamam anne ne? Şimdi konuşmayacağız da ne zaman konuşacağız bunları? Bana bak. İçeriye gidince gülümse açık. Belli et kendini. Seni beğensin. Durma öyle küçük gibi.
Tamam.
Duydun mu beni?
Duydum.
O tepsiyi siliver bakayım bana.
O da beni beğenmiş ki karşınızda Nihal Karahanoğlu olarak oturuyorum.
Ne güzel. Birbirinizi karşılıklı olarak beğenmiş olmanız.
Ama onlar gittikten sonra o geceyi nasıl geçirdiğimi bir Allah bilir bir de ben.
Çok mu heyecanlandın?
Heyecan ne kelime. Zafer gibi birinin gelmesini beklemiyordum, ne yalan söyleyeyim. Yani böyle şeyler gerçekten sadece masallarda olur.
Annesiyle babası neden gelmemiş peki?
Onlar beni evlenmeden bir hafta öncesine kadar görmediler.
Öyle mi? Neden?
Zafer öyle uygun gördü. Ben de hiç sorgulamadım açıkçası. Sonuçta seçim de, karar da onun. Ama ailesinin karşı çıkacağını bir an bile düşünmedim.
Zafer büyük bir emrivaki yapmış ailesine. Oysa şimdiye kadar tanıdığım kadarıyla asla bunu yapacak birine benzemiyor. Bunun da altından neler çıkacak kim bilir.
Neyse, ne anlatıyordum? O akşam kahveler içildi, biraz sohbet edildi. Sonra Zafer görüşmek üzere efendim deyip kalktı.
Yalnız bunu saymayız, bir daha bekleriz.
Tabii tabii. <laughs> Böyle uzun uzun oturmaya da bekleriz.
İnşallah hanımefendi.
Anne babanızla da tanışmak isteriz. Hep birlikte ağırlayalım sizi değil mi ama?
Evet, bu böyle birazcık yangından mal kaçırır gibi oldu. Sevim Hanım'ın da dediği gibi annenizle, babanızla sizi burada ağırlamak isteriz.
En kısa zamanda inşallah beyefendi.
İnşallah. Ercan Bey, sizinle bir konu hakkında 2 dakika konuşabilir miyim?
Tabii.
Buyurun, buyurun. Ercan Bey, bu konuştuklarımız aramızda kalsın lütfen.
Tamam tabii.
Şimdi bu Zafer Bey, yani bir yerden de ben ısırıyor gözüm ama bu hali vakti yerinde mi? Kızıma iyi bakabilir değil mi?
Ömer Bey <laughs> siz ciddi misiniz?
Evet.
Ya bu nasıl soru? Zafer, koskoca Vahit Karahanoğlu'nun tek varisi.
Vahit Karahanoğlu.
Ta kendisi evet.
Allah! Allah.
Oldu o zaman biz gidelim artık.
Ay, evet. Ben sizi tutmayayım daha fazla. Buyurun. Buyurun. Hay Allah. Zafer Bey, sizi de böyle ayakta beklettik.
Estağfurullah efendim, ne demek? Hiç sorun değil. Çıkalım mı?
<laughs> Evet Zafer Bey. Her şey için çok teşekkürler Sevim Hanım.
Ne demek canım, ne yaptık ki? Yine bekleriz.
Nihal Hanım, çok memnun oldum.
Ben de.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Ne oldu şimdi? Ne bakıyorsunuz? Konuşsanıza ya. Yok artık baba ya.
Ay Ömer. Ay Ömer ya, ne oldu sana böyle? Baba?
Allah Allah! Ya bu Zafer Bey kim biliyor musunuz? Allah Allah! Allah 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 Allah!
İnanır mısınız? O akşam hiçbirimiz uyuyamadık, Deniz bile. Yani hepimiz o kadar heyecanlıydık ki. Evi bir görseniz ev bayram yerine dönmüştü. Onlar gittikten sonra hemen oturduk. Şöyle birer çay içtik ve durum değerlendirmesi yaptık. Hem çok mutluyuz hem de bir yandan çok korkuyoruz.
Korkuyor musunuz? Neden?
Ya beni beğenmediyse diye 2 gün hiç ses çıkmadı. Annem tabii karalar bağladı bu iş olmayacak diye. Babamın ağzını zaten bıçak açmıyor. Derken Ercan Bey aradı ve Zafer'in benimle baş başa buluşmak istediğini söyledi. Annem havalara uçtu sevinçten. O zamanın çok meşhur bir kafesi var. Orada buluşmak için sözleştik. Annem karşı komşudan borç para aldı, giydirdi, süsledi beni. Taksiye bindirip yolladı. Hiç unutmuyorum. Heyecandan mideme kramplar girmişti bütün yol.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz Nihal Hanım.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Bileğiniz falan burkulmadı umarım. İyi misiniz?
Aa, yok, iyiyim, iyiyim, merak etmeyin.
Bir sipariş verelim mi?
Olur.
Nasılsınız Nihal Hanım?
İyiyim. Yani iyiyim ama bana Nihal deseniz.
Bu saçma bir resmiyet oldu değil mi?
Yani saçma değil belki ama ben kendimi çok garip hissediyorum. Siz bana hanım deyince. Alışık değilim.
Ama bu olmadı şimdi.
Ne?
O zaman sen de bana siz demeyeceksin.
Aa, <laughs> tamam, pardon. Sen?
Sizli bizli hanımlı beyli konuşmaları bir tarafa kaldırdığımıza çok memnun oldum Nihal. Çünkü ben bu akşam seninle çok içten, çok kalbi bir konuşma yapmak istiyordum. Böylesi benim için daha rahat olacak. En başından bilmeni isterim ki ben sana her zaman dürüst olacağım. O yüzden şimdi duyacağın her şeyin gerçek olduğunu bil.
Peki, tamam.
Nihal, ben seninle evlenmek istiyorum.
Pardon.
İyi misin?
İyiyim. Anlamadım. Yani beni tanımıyorsun bile sen.
Yo, ben seni görüyorum Nihal. Sen çok temiz, kendi halinde bir ailede yetişmiş, çok güzel, çok iyi bir insansın. Ben bunu anlıyorum.
Peki nasıl?
Hissediyorum.
Teşekkür ederim. Gerçekten. Bunlar çok güzel sözler.
Gerçekten olduğun kişi için asla teşekkür etme Nihal. Ben sana iltifat etmiyorum. Gerçekleri söylüyorum. İşte tam da bu özelliklerin yüzünden seninle evlenmek istiyorum. Hatta çocuk sahibi olmak, ömrümün geri kalanını seninle geçirmek istiyorum. Eğer tabii sen kabul edersen.
Şimdi bu bir evlilik teklifi mi?
Ya biliyorum böyle biraz tuhaf oldu. Hı?
Ben pek böyle hayal etmemiştim. <laughs>
Biliyorum genç kızlar hep bu anın hayalini kurarlar. Benimki de böyle kuru kuruya oldu. Yüzük için bile bir hazırlık yapamadım. Ama eğer sen teklifimi kabul edersen anne ve babamla tanışmanı isterim. Ondan sonra da diğer işlemlere hızlıca geçeriz. İşte yüzük, nikah, düğün. Ne diyorsun? Benimle evlenir misin Nihal?
Evet. Yani <laughs> evet evlenirim. Böyledir işte Zafer.
Nasıldır?
Net. Hiçbir şeyi süslemez. Her şey neyse odur. Hatta bir şey süse ihtiyaç duyuyorsa o sahtedir. Zafer Karahanoğlu. Onun lafı bu da.
Zafer Bey duygusuzluğun kılıfını çok güzel bulmuş ve karısını da buna çok güzel inandırmış. Ama içeride bir yerlerde Zafer'in hiç de böyle bir adam olmadığını söylüyor hislerim bana. Sen seviyor musun eşinin bu yanını?
Bilmem. Yani seviyor muyum diye hiç düşünmedim ben. Ama alıştım sonunda.
Sonunda.
Tabii şimdi o zamanlar ben genç bir kızım. İlk görüşte aşık da olmuşum. İnsan duygusal bir şeyler yaşamak istiyor.
Daha önce hiç erkek arkadaşın olmamıştı değil mi? Öyle anlatmıştın.
Ay nerede öyle bir şey yapsam ailem beni mahveder. Tabii ben de hiç bu yüzden böyle şeylere kalkışmadım. Ama arkadaşlarıma imrendiğim çok oluyordu.
Neydi imrendiğin?
Yani öyle aşk meşk konuşmaları, mektuplaşmalar, mesajlaşmalar, böyle gizli kapaklı flörtöz buluşmalar. Gerçi onlar böyle saçma sapan şeylerin peşinde koşarken ben Zafer gibi biriyle evlendim. Şimdi hepsi bana imreniyorlar. Hayat böyledir işte. Her şey sırasıyla.
Sorunlar görülmezse yok sayılır gibi bir hayat felsefesi var. Oysa o sorunlar tam tersine bize kendini öyle ya da böyle hissettirir.
Bakın doktor hanım, Zafer beni hiç kandırmadı. Her zaman neyse oydu. Bu aslında belli bir yerde bir rahatlık getiriyor biliyor musunuz? Yani öyle mi demek istiyor, başka bir şey mi ima ediyor diye düşünmenize hiç gerek kalmıyor.
Zafer Bey hayatın getirdikleriyle o kadar uğraşmak istemiyor ki. Bütün yolları kapatıp sadece tek bir yol açıyor karşısındakine. O da kendi gittiği yol. Burada da aynısını yapmadı mı? Beni yönlendirmek, ne soracağımı bile o belirlemek istedi. Onun bu netliği aslında sadece her şeyi kontrol etme arzusundan geliyor.
O kadar heyecanlanmıştım. Yani o kadar şaşırmıştım ki bileğimin ağrısını falan unutmuştum.
Ya annenler? Onlar ne dedi bu işe?
Annemler mi? Onlara söylediğim an yüzlerini görmenizi isterdim doktor hanım.
Yok artık ya.
Ya kızım sen ciddi misin?
Evet.
Ben şimdi Vahit Karahanoğlu'nun dünürü mü oluyorum? Ha? Vahit Karahanoğlu'nun. <laughs> Ya biz yoksa sosyeteye mi girdik ha?
Hem de tam göbeğinden. <laughs> Gel kızım buraya öpeceğim seni.
Dur.
Anne dur ağlayayım.
Benim güzel kızım.
Ya dur, dur. Azıcık da ben öpeceğim onu ben. Oh, aslan kızım benim. Oh canım.
Bırak kızım, ben öpeceğim, bırak. Benim güzel kızım ya.
Var ya, bu kız ama söylemişti bana biliyor musun? Söylemişti, ben her şeyi halledeceğim demişti. Değil mi?
Aileler tanışacaktı. Zafer o işi de hiç uzatmadan hemen halletmek istemişti. Biz o gece de heyecandan uyuyamadık. <laughs> Yani şimdi ne giyeceğiz? Ne yapacağız? Nasıl davranacağız? Oraya giderken ne götüreceğiz derken uykular yine kaçtı. Yine bir yerlerden borç paralar bulundu. Alışverişler yapıldı, kuaförlere gidildi.
Ya bu evse bizimki ne?
Kümes. Ne olacak? Buyurun.
Biz Vahit Bey'e gelmiştik.
Tabii, kim geldi diyelim? Nihal Hanım ve ailesi der misiniz? Tabii. Buyurun.
Buyurun.
O gün de çok güzel geçti. Kayınpederim de kayınvalidem de çok iyi insanlardır. Beni hemen kabul ettiler.
Demek hemen kabul ettiler.
Nasıl? Peri masalı derken doğruyu söylüyormuşum değil mi?
Gerçekten inanılmaz. Zafer Bey'le birbirinizi görür görmez sevmeniz, hemen evlenmeye karar vermeniz.
Bu kadarı da olmaz dedirtiyor insana. Prens uyuyan güzeli öper ve herkes 100 yıllık uykusundan uyanır. Prens prensesi görür görmez aşık olur. Ve 40 gün, 40 gece süren muhteşem bir düğünle evlenirler. Ve hayatlarının sonuna kadar mutlu olurlar.
Mutluluk bu hikayenin neresinde hala anlayamadım. Ne Nihal ne de Zafer mutlu. Nihal'in bu evliliği neden kabul ettiği, neden tutunduğu çok açık. Peki ya Zafer? O ne yapmaya çalışıyor? Bu evliliğin düğümü tam da burada atılmış.
En güzel yerinde bırakıyorum bu peri masalını. Zaten masal dediğinde burada biter değil mi? Mutlu son istiyorsan nerede duracağını bilmelisin.
Nasıl istersen.
Bakalım Zafer neler anlatacak size. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın doktor hanım.
Sen de kendine iyi bak. Haftaya görüşmek üzere. Kendisine sürekli bir masalın içinde yaşadığını hatırlatması gerek. Sanki annesinin kıyafetlerini giymiş küçük bir kız çocuğu gibi evcilik oynuyor. Sen herkesi bu masala inandırsan bile en başta kendin inanmıyorsun Nihal. Peki gerçeği bu kadar tahammül edilmez yapan ne? Neye katlanamıyorsun?